Alo.
Alo.
Kaan.
<clears throat> Serhat sen misin?
Benim. Ya aradım, biraderin olduğumu söyledi. Bugün de aradım. Yusuf çıktı.
Bu benim kendi şahsıma ait numaram.
Bunu kaydederim ben.
E, mevzu nedir?
Dedim önce bir halatır edeyim.
Ha, eyvallah sağ olasın.
Çalışmalara devam.
Ha, çok şükür uğraş dur ya. Çalışa çalışa bir oldu.
Güzel gidiyor ama emin ol.
Eyvallah sağ olasın.
Hani piyasaya bakıyorum, hakikaten işini yapan adamlardansın.
Eyvallah.
Bir de, bir de bana bir de bana on numara çocuksun da işte.
Ne umut. Ne umut. Ne, e, ilk savaşı ilk savaşı sen başlattıysan ben de devamını getiririm. O bu herkes herkes de böyledir. Ee, hatırlatırsam sen boş insansın. Part üç yaptın benden habersiz. Ee, ilk başta benden habersiz girdim diye zannettim ben. Girdim dinleyeyim bakayım nasıl yapmış dedim. Bir baktım bana saydırmışsın, bana geçirtmişsin. Ben ne yapabilirim? Ee, sen de beni tanıyorsun biliyorsun zaten. Oraya da geldik gördük. Bana kafa tutan kim varsa nasibini almıştır yani her türlü. Sadece bu lafın yani kulağına yer etsin. Hayatta her şey olsun bak, her şey. Bütün kötü sözler olsun, bütün kötülükler olsun ama tek bir şey olsun. Bir insana yapmadığı bir şeye yaptı demesinler. Ben hiçbir zaman e, kanıtı olmayan bir şeye, mesela Yusuf yanında, Yusuf mesela diyelim ki e, Apo geldi bana dedi ki Yusuf benden için benim yani benim tişörtümü birine vermiş. Ben önce derim Yusuf kardeşim sen benim tişörtümü ona verdin mi derim. He verdim derse eğer kızacağım bir şeyse Yusuf'a kızarım. Niye verdin veya niye yaptın? Hani örnek veriyorum, misal diyorum. Ama hani bugün bana gelse Apo dese aynı lafı, öbürü gelse Ahmet dese, Mehmet dese ben hiçbir şekilde Yusuf'u orada yargılamam. Niye biliyor musun? Ben bu adamla yemişim içmişim. Benim bu adama bir yanlışım dokunmadı. Onun da bana bir yanlış dokunmadı. Düşünürüm derim ki bu adam bana bir yanlış yapacak adam değil. Çünkü ben onunla konuş kötü bir ters bir düşecek bir duruma gelmedim. O da benimle gelmedi. Demek ki bu insanlar bizim kardeşliğimizi, demek ki bu insanlar bizim yaptığımız güzel işleri, bak güzel işleri diyorum. Çünkü biz seninle zamanında çok güzel işler yaptık. Sen boş insansın. Arabesk rap camiasında bence en patlayan şarkılardan biri oldu. Diyorlar ya hani bir e, fincan kahvenin kırk yıl hatırı varmış diye. Ben o bir fincan değil bir bardak suyun yani bende yüz yıl hatırı vardır. Ölene kadar unutmam, ona emin ol. Hani senin burada tek yanlışın ne biliyor musun? Sen benimle yedin, içtin, aynı sahneyi paylaştık, Eskişehir'e geldim, üç dört gün kaldık. Ben senin nişanlın bak, senin nişanlın da bizle beraber geldi, gezdi. Ben senin nişanlınla bacım dedim. Senin bacın, bacını gördüm, size gel, yok size gelmedik. Tolga ile geldik. Bacını gördüm, kafamı kaldırmadım. Laf çıkartmışlar ortaya. Sen mi dedin artık, başka biri mi dedi bilmiyorum. İşte Kaan İsyankar'ın bacısına teklif edecek kadar şöyle yaptı, böyle yaptı. Beni
Yok, Benim ağzımdan çıkmadı.
Ha bak mesela bak şu anda diyorum ki ben sana sen mi yaptın diyorum veya başka biri yaptın değil mi diyorum. Ama ben de onlara inanabilirdim, derdim ki mesela şu anda ben senin bacına böyle mi yaptım, sen bana niye böyle, böyle yapıyorsun derdim değil mi? Yani senin burada tek yanlışın ne biliyor musun? Biz e, sen insanlara inanıyorsun, inan, yani insanlara güveniyorsun, herkesi kendin gibi sanıyorsun. Ha, herkese dur bir dakika Yusuf. Herkesi kendin gibi iyi niyetli sanıyorsun, hani el verir sanıyorsun, ortam yapar, güler, eğlenir sanıyorsun. Arabesk rap camiası böyledir. Kimse kimseyi çekemez. Eğer kim üstteyse, mesela o, o dönemler, yani bizim dönemlerimizde ikimiz, sadece ikimiz bilinirdik. Ne oldu? Bizim yaptığımız işlere baktılar. Bunlar hep parça çıkartıyor üst üste, klip atıyor. Bunlar patladılar. Bunlar dostlukları. Biz ne yapalım? Bunları düşürtelim. Hani bir baktım sen duyduğun laflara inanmışsın. Bana sen boş insansın, parti üstüne laf saydırmışsın. Benim seninle bir garezim yoktu ki. Ben ekmek yediğim veya e, güldüğüm, kardeşim dediğim insana bir yanlış yapacak insan değilim. Yani bunu öğren. Hani Allah biliyor, sen de bil kardeş, ben hani çekinmem söylemem. Bizim terso düşmemizin ve bu olayların tek suçlusu sensin. Çünkü sen o insanlara inanmışsın, bana terso gitmişsin. Benden bir yanlış gör, ben şahsıma ait bir yanlış gördün mü benden sana karşı, yüzüne karşı?
Yok abim sen zaten biliyorsun iki bin on üç yılında yani tanıştığımız, vesile olduğumuz muhabbetlerden öte gelen her zaman da buraya geldiğinde olsun, sonrasında olsun iki kardeş gibi, abi kardeş gibi konuştuk. Ne bileyim dost gibi konuştuk. Muhabbetimiz yerindeydi. Burada elimizden geleni yaptık. Orada halini hatırını sorduk. Şarkımıza, türkümüze baktık. Bizden yana hiçbir zaman ne seni olsun ne başka birinin olsun yani senin camiandan art niyetimiz olmamıştır zaten. Ha ben hata etmişimdir. Ne bileyim kullar yalan söylemiştir. Günahı benim boynuma. Ne bileyim bir tane kul doğru söylemiştir. Belki doğru yapmışımdır. Günahı senin boynuna abi.
Aynen. O şekilde her türlü benim anlamak bizim tek hani, hani sen bilmesen de ben bilmesem de kullar bilmese de Allah her türlü biliyor. Çünkü hani Allah her şeyi görür, her şeyi bilir, herkesin içini bilir.
Abim şeye gelince ne onun adı? Dedin ya bu adam niye benim yüzüme gelip söylemedi, böyle yaptı.
Aha.
Ya, az önce de dedim bir, üç, beş, on beş olunca hani ben de dedim tamam partişe sokmuyorum. Gerekeni yapıyorum dedim. Yine diyorum yanlış yapmışımdır, doğru yapmışımdır. Dediğim gibi yine kullara inandıysam günah benimse Allah'ım bana yazsın. Belki onu yapmamam da gerekiyordu. Güzelce seninle de konuşabilirdim. Ne bileyim hiç böyle bir şey yapmayabilirdim. Ama öyle olmuş, yazmışız. Nasıl muhabbet patlamış.
Hatamız kusurumuz varsa
Sultan Süleyman'dan önceki bir padişah mezarından kalkıp sen bunu yapamazsın falan filan, sen benden büyük olamazsın diyemiyorsa aynı şey onlar için de geçerli. Onlar artık öldüğü için, onlar artık bittiği için ve zaten bizim yaptığımız saltanatla onların yaptığı saltanat arasında e, mesafeler milyonlarca kadar fark olduğu için onların kalkıp bize kafa tutması sadece aptallıktan başka bir şey değildir yani. O, o, o bir gerçek.
lafı koydun gene.
Yapacak bir şey yok. Bizi biliyor. Ortam böyle.
Öyle sen kendini bildikten sonra gerisi boştur.
Aynen. Öyle ya, mevzular böyle.
Eyvallah abi. O zaman var mı isteyen arzun?
Kendine sağ ol, Allah'a emanet.
Kendine iyi bak. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah, sağ ol.